Cevabı alalım. Evet.
Felak ve Nas sureleri orada kesinlikle Allah Teala'nın insanlardan korunmasını istediği şey bu tip işlerle uğraşmanın şerrinden Allah'a sığınır.
Evet, tedavi odur.
Bu tip işlerle uğraşmayın diyor. Yani bu,
Ya büyük günah vardır.
Olmayan bir şeyle nasıl uğraşılıyor?
bu tip şeylerle uğraşmayın. Efendim işte bakın ortada gözüküyor insanlar bir takım şeyler.
Olmayan şeyle nasıl uğraşılıyor hocam?
Hayır, neyle uğraşıyor?
Hocam o kadar üzülüyorum ki Belam bin Baura gibi konuşuyorsunuz, biliyor musunuz?
Yani
Çok üzüldüm gerçekten. Ya bakın siz de öyle konuşuyorsunuz.
size Firavun gibi konuşuyorsunuz şimdi. <laughs> Yapmayın.
Söylediğiniz sözlere bakın.
Belam.
Ya ayeti kerimede demiyorum ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım.
Şimdi bu noktada mı?
Evet.
Hani ya cinler ibadet olayları yoktu? Hani ya cinlerin böyle bir fonksiyonları yoktu? Hani Hristiyanlık, Yahudilik, Musevilik konusu girdi ya araya. Ya insaf edin hocam ya. Sahih Buhari, Sahih Müslim, Tirmizi, İbn Mace, Ebu Davud'da.
Beyefendi, beyefendi şimdi bir takım isimler zikrederek bakın psikolojik etki ben ben evet.
Hocam, hocam müsaade eder misiniz? Sözümüzü kesmeyin hocam. Sözümüzü kesmeyin.
Yalnız psikolojik etki yapmaya çalışmayın.
Ve biraz daha hepiniz burada lütfen saygılı konuşun. Bakın dikkat ediyorum hep Yüksel Bey sizden rica ediyorum özellikle. Alay etmeden ciddi bir şekilde nasıl bu taraf sizinle seviyeli saygılı konuşuyorsa sizden de onu rica ediyorum.
Bir, bir, bir dakika, bu, bir dakika, bir
Şimdi şimdi bir dakika,
Şimdi ikinci
dakika, bir dakika,
bir dakika.
bir konu.
Şimdi bunu
İkinci bir
bir dakika.
söylerken
konu hocam.
Ee,
Bakın
şimdi bakın bunu
Sayın Ergenekon,
ve ben ayeti
söylerken
Sayın Ergenekon, Muam, Sayın Ergenekon, Muhammed e, Hoca'nın buradaki
kerimede çok her şey çok sarih. Muhammed hocamı demiyorum, Yüksel Bey diyorum.
Bir saniye, ben de bir cevap
Yüksel Bey'i kastettim. Hani
Hı.
verme hakkım olacak.
hakar,
karıştırdınız ama bakın.
Tamam.
hakaretvari konuştu ya.
Size size size.
Evet.